Çocuğum, bak 6 saattir bekliyorum. E geleceğim dedin, hala gelmedin. E olur mu canım? Aman. Şimdi ağlayıp durma. Gelmeyeceksen gelme kardeşim. Ben başka muslukçu bulurum. Tamam. Hadi. Tövbe tövbe ya. Allah Allah. Bütün deliler beni buluyor.
Anneciğim.
Evet.
Bir önceki tamirciyi çağırsan hem kızlar beğenmişti biliyorsun.
Öyle olacak zaten.
Abla! Şık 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 şık. Nasılım?
Çok güzelsin Juju, çok. Maşallah.
Çok mersi, her zamanki halim. <laughs> Ay, kız ezim ezim ezilecek altımda. İnanamıyorum ya, çok güzelim ben ya. Çünkü Allah vergisi bir güzelliğim var. Kim o?
Selam yenge. Jülide Hanım evde mi?
Beşer. Vakit geldi mi? Salak. Görüyorsunuz değil mi? Aklı uçtu salak. Bana bak. Kızın yanında da öyle şeyler yapma. Kalbi kırılır zavallının.
<laughs> Yemişim onun kalbini.
Afiyet olsun.
<laughs> Kırılsın diye biz bu işe girişmedik mi zaten Jülide Hanım?
Doğru.
Buyurun. Bunu da takar mısın?
What is this?
This is nişan rings.
Oldu canım. Al bunu. Ben böyle adi şeyler takmam. Bu ne ya? Almış elle dandik telden bozma, tanımlanamayan bir cisim. Bana onu takacak. Yok artık.
Ay takıver kızım sen de ya.
Bence de Juju, madem nişanlı rolü yapıyorsun yüzüksüz olmaz.
Ver şunu be. Arkadaşlar, siz ikiniz kafayı mı yediniz ya? Benim gibi bir kız şu beden, şu fizik, şu güzellik ve şu ruhla şu dandik şey mi takacak ya? Ne yapıyorsunuz bana? Al be!
Aşk olsun Jülide Hanım. Nereden baksan 25 lira para verdim ben buna.
25 mi?
Evet, ikisini 50 lira aldı şerefsizler.
Ah, salak, bari fiyatını söyleme ya. Ah.
Kızım ya. Dünyanın parasını vermiş çocuk. Hadi.
Tak tak. Ver be. Şu narin, şu incecik, şu oryantalist ellere bu yakışıyor mu Allah aşkınıza söyleyin.
Vallahi çok yakıştı Jülide Hanım. Neyse ben kalkıyorum. Kezban aradı, birazdan gelecek.
Aa, kaçta geleyim, bezle ne zaman geleyim, ben ne yapayım, nerede durayım?
Yarım saat sonra, bir saat sonra gelirsin. Hani şey yapıyormuş gibi, uğruyormuş gibi tesadüfen.
Çaktırmadan.
Yes.
Okay, all right, naş.
Hadi görüşürüz.
Allah'ım ya. Ya anneciğim, beni doğurduğun için teşekkür ediyorum. Harika bir bedende harika bir ruhum. Bu güzellikle kız mahvolacak yani.
Ah Allah'ım, indir şunu aşağı. Lastiğini patlatıver. <laughs>
Peki beşer değilim artık ben. Tamam, sen de iyisin, sen de güzel insansın ama ben başkasını seviyorum. Ne olursun anla beni. Kurban olayım sana. Ne olursun anla beni. Tamam, anladın sen. Aha, Allah'ım, Allah'ım geliyor. Yüce Allah'ım, bu kuluna yardım et, bu kuluna yardım et. Kurban olayım sana Allah'ım. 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 Kim o?
Benim Kezban.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Beşir?
Şey?
İnanmıyorum, aynı tahmin ettiğim gibisin.
Hele sen, hele sen.
Beni içeri davet etmeyecek misin?
İçeri. Evet, doğru.
Wow! Evin çok güzelmiş. Ha, aynı benim evime benziyor. Belçika'daki evime. Ah. Gelsene, ayakta kalma.
He, doğru.
Bu bizim çırak nerede?
Aa, bugün izinli. Beşik kertmesi var, ona gitti.
Beşik kertmesi mi varmış abi onun?
Ha. Ya kız bunu istiyor, bu bunu istemiyor falan filan, böyle delirdi gitti yanımdan. Anlamadım gerizekalıyı.
Kullanmayacaksa kızı bize versin abi.
Ne yapacaksın lan kızı, manyak mısın sen?
Döveriz abi, ne yapacak?
Oğlum utanmıyor musun lan, kadın dövüyorsun? Ne sulanıyorsun el alemin karısına gerizekalı?
Öyle deme abi, kadınları döveceksin ya. Ben 3 gün Çin'de kaldım, 13 tane kadından dayak yedim ya.
Oğlum sen biraz önce Jackie Chan'in yeğenlerinden dayak yedim demedin mi?
Abi bu kadınların hepsi Jackie Chan'in yeğeniydi ya. Çok kalabalık bir sülaleymiş onlar Çin'de.
Kalk git lan buradan yalancı, yarım saattir bana. Kalk lan!
Ne oldu ya? Çin maceralarımı anlatıyorum sana.
Kalk cenabet, git işine. Senin yüzünden müşteri girmiyor içeriye. Gel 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 gel, tavşanlar indirimde gel. Bakalım ablacığım, buyurun. Yürü lan.
Bir şey söyleyeceğim de ama ne olursun yanlış anlama.
Aa, lütfen, lütfen söyle.
Kubat abi seni ayarlamadı değil mi? Hani şaka mahiyetinde bana şaka yapılsın diye.
Kubat kim?
Türün tek örneği o. Neyse onu boş ver, onu boş ver. Hakikaten bu sen misin ya?
<laughs> Tabii ki benim. Aa, istersen pasaportumu göstereyim mi?
Yo yo estağfurullah ya. Ya ne bileyim hani böyle her şey çok çabuk gelişti yani böyle. Yani ben işkillendim biraz.
Oh.
He.
Aa, Beşer, senden küçük bir şey rica edebilir miyim?
Küçük şey, sen büyük şey rica et. Böyle aylar sürsün, yıllar sürsün.
Tabii, tabii.
<laughs> Çok tatlısın.
Ne dedin?
Çok tatlısın dedim. Ben şimdi uçakla gelirken çok fazla bir şey yiyemedim. Yani benim karnım çok aç. Dışarıdan bir şey yiyecek bir şeyler söyleyebilir misin benim için?
Dışarıdan yemek söyleyeyim. Hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum. Lan yemek getirin! Başka bir isteğin var mı? Yok mu?
Yok.